Hitler özentisi tiplerin kuyruk acısı belki de hiç geçmeyecek.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Dışişleri Bakanlığı yerleşkesi temel atma töreninde konuştu. Kudüs sizin değil diyen İsrail Başbakanı'na yanıtı sert oldu.
Asırlarca İslam'ın bayraktarlığını üstlenen bir milletin efradı olarak 400 yıl Kudüs'ü Şerif'e hizmetkarlık yapmanın şerefini yaşadık. Netanyahu bunları bilmez. Ama bugün buradan tekrar haykırıyorum. Belki öğrenir.
Hitler özentisi dediği Netanyahu'ya Kudüs-ü Şerif'i namahrem ellerin kirletmesine izin vermeyiz dedi.
La ilahe illallah İbrahim Halilullah ifadesinde anlamını bulan hürmet, hikmet, hoşgörüyle bu övülmüş şehri tüm inanç mensupları için yüzyıllar boyunca bir barış ve esenlik yurdu haline biz getirdik. Bugün de şairin ifadesiyle kalbimizin yarısı Mekke, diğer yarısı Medine'dir. Bunların üstünde de bir tül misali Kudüs vardır. Kudüs bizimle birlikte 2 milyarlık İslam aleminin ortak davası, hafızası ve ortak mirasıdır. Arzın üstünde bir sancak, görkemli bir çınar olarak gördüğümüz Kudüs-ü Şerif'i namahrem ellerin kirletmesine izin vermeyiz. Hitler özentisi tiplerin kuyruk acısı belki de hiç geçmeyecek.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ısrarla Müslümanların Kudüs üzerindeki haklarından asla vazgeçmeyeceğinin altını çizdi.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığımızda bundan 27 yıl önce ortaya koyduğumuz tavrı belki de hiçbir zaman unutmayacaklar. Varsın onlar öfke nöbetleri geçirmeye devam etsin. Biz Müslümanlar olarak Doğu Kudüs üzerindeki haklarımızdan tek bir geri adım dahi atmayacağız.
Filistin'e desteğini bir kez daha yineleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, barbarlıkla hareket edenler döktükleri kanda boğulacaktır ifadesini kullandı.
İsrail'in vahşi saldırıları altında hayatta kalma mücadelesi veren Gazze'li mazlumların yanında olmamızı kimse engelleyemez. Suriye'den Yemen'e, Lübnan'dan Katar'a, İsrail haydutluğunun hedefi olan tüm kardeşlerimizle tam bir dayanışma içinde olmayı sürdüreceğiz. Faili ister örgüt ister devlet olsun. Terör ve katliam bir akıl kilitlenmesidir. Bölgemizi esir alan bu kanlı kilit inşallah eninde sonunda kırılacaktır. Zulümle, soykırımla, barbarlıkla, masum çocukların hayatları pahasına kendilerine güvenli bir gelecek inşa edeceklerini zannedenler, tarihteki niceleri gibi mutlaka kaybedecek, döktükleri kanda boğulacaklardır. Hayırlı olsun.